Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizin için sağladığınız kaynaklara şöyle bir derinlemesine dalıyoruz. Konumuz İstanbul'un en çok konuşulan, e, belki de en dinamik ilçelerinden biri, Esenyurt.
Evet, Esenyurt gerçekten de mercek altına alınması gereken bir yer.
Aynen. Elimizde ne var? Son üç yılın satılık kiralık fiyat değişimleri, detaylı tablolarımız var. Bir de tabii ilçenin genel piyasasını, yatırım potansiyelini, o kendine has demografik yapısını ve e, risklerini analiz eden sağlam bir rapor var.
Oldukça kapsamlı veriler, evet.
Peki amacımız ne? Bütün bu bilgileri sizin için süzmek. Yani Esenyurt'ta yaşamak mı, yatırım yapmak mı, neye dikkat etmeli onu netleştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Fiyatlar ne alemde, o çok konuşulan kira getirisi gerçekten o kadar cazip mi? Hangi bölgeler öne çıkıyor ve tabii riskler neler? Bunlara bakacağız. O zaman e, başlayalım mı?
Başlayalım. İlk başta şu dikkatimi çekti. Esenyurt biliyorsunuz sekiz yüz doksan bir binlik nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık ilçesi. Yani İstanbul'un değil, Türkiye'nin.
İnanılmaz bir rakam bu. Birçok şehirden büyük.
Kesinlikle. Ama aynı kaynaklar diyor ki metrekare fiyatları açısından hala İstanbul'un en uygunlarından. İşte bu ilk bakışta bir çelişki gibi duruyor. Yani bu kadar nüfus, bu kadar talep varken fiyatlar nasıl uygun kalabiliyor? Ya da ne kadar uygun?
Evet, ilginç bir nokta. Bu denklemi biraz açalım o zaman. Piyasanın geneline bir bakalım önce. Esenyurt Avrupa yakasında hem ilan sayısı hem de satış hacmiyle hep üst sıralarda. Ama dediğin gibi o fiyat konusu İstanbul ortalamasının altında kalması onu farklı kılıyor.
Hı hı.
Kaynaklara göre iki bin yirmi beş sonbaharı için ortalama bir konut fiyatı üç nokta sekiz milyon T L civarı. Metrekare fiyatı da e, otuz sekiz bin T L gibi.
Evet, ortalama bu şekilde.
Bu rakamlar tabii İstanbul'un başka yerleriyle kıyaslayınca özellikle ilk evini alacaklar veya daha şey mütevazı bütçeli yatırımcılar için cazip görünüyor kağıt üstünde.
Fiyatlar uygun diyoruz ama e, o tablolara bakınca işin rengi biraz değişiyor aslında. Yani zaman içindeki değişime bakmak lazım. Satılık konutlarda metrekare fiyatı mesela Ocak iki bin yirmi üçte on beş bin T L'ymiş.
Evet, on beş binden başlamış.
Şimdi Eylül iki bin yirmi beşe geldiğimizde yirmi sekiz bin dört yüz altmış bir T L olmuş. Neredeyse iki katına çıkmış iki buçuk senede.
yüzde doksanlık bir artış var.
Ciddi bir artış. İstanbul ortalamasına yakın mı bu oran?
Oran olarak yakın sayılır ama başlangıç fiyatı düşük olduğu için nominal artış belki daha az hissedilmiştir. Ama kiralık tarafı daha da şey çarpıcı.
Orada durum nasıl?
Ocak iki bin yirmi üçte metrekare kirası yetmiş beş T L.
Bakın, Eylül iki bin yirmi beşte iki yüz dokuz T L. Yani neredeyse üçe katlamış.
İnanılmaz. Üçe katlamak ne demek? Aynen öyle. Bu veriler bize gösteriyor ki hem satılık hem de özellikle kiralık piyasada son üç yılda çok ama çok güçlü bir artış trendi var. Durup dururken olmuyor tabii bu artışlar.
İşte geldik o meşhur konuya. Kira getirisi ve amortisman süresi. Esenyurt denince yatırımcıların aklına ilk bu geliyor sanırım.
Genellikle evet.
Kaynaklar da burayı çok vurguluyor. Diyorlar ki kira çarpanı, yani o yatırımın geri dönüş süresi açısından Esenyurt İstanbul'un en iyilerinden.
Kesinlikle. İstanbul genelinde on sekiz yirmi yıl hatta daha uzun süreler konuşulurken Esenyurt'ta bu sürenin çok daha kısa olması e, yatırımcıyı cezbeden ana faktör. Yani paranızı daha hızlı geri alıyorsunuz teoride.
Ne kadar kısalabiliyor peki bu süre? Mahallelere göre fark ediyor mu?
Hem de nasıl? Kaynaklardaki analizler çok net. Mesela Mehterçeşme, İnönü, Akşemsettin gibi mahallelerde amortisman süresi on on bir yıla kadar düşebiliyor.
on yıl mı İstanbul'da?
Evet, on on bir yıl. Bu ne demek? Yıllık brüt kira getirisi yüzde dokuz, yüzde dokuz nokta altı demek. İstanbul ortalaması yüzde beş altı iken bu rakamlar gerçekten sıra dışı.
Gerçekten çok yüksek oranlar bunlar.
Bu yüzden özellikle kira geliri hedefleyen yatırımcılar için Esenyurt listenin başında yer alıyor. Hatta metrobüse yakın yerler, Saadetdere, Güzelyurt gibi orada bile on iki yıllık süreler yüzde ona varan getiriler görmek mümkün.
Ulaşımın etkisi yani.
Tabii ki biraz daha içeride Fatih, İncirtepe gibi yerlerde süre on üç yıla çıkıyor, getiri yüzde yedi buçuk civarına düşüyor ama bu bile hala İstanbul ortalamasının üzerinde yani. Yüksek talep ve görece düşük alım fiyatı birleşince bu sonuç çıkıyor ortaya.
Peki bu kadar yüksek kira talebinin, bu kısa amortisman sürelerinin arkasındaki motor ne? Sanırım cevap belli, nüfus.
Aynen öyle. Demografi burada kilit. Kaynaklar da hep bunu işaret ediyor. Esenyurt sadece kalabalık değil, sürekli göç alan, genç ve çok çeşitli, yani kozmopolit bir yapıya sahip.
Hem içeriden hem dışarıdan göç var, değil mi?
Evet, Anadolu'dan gelenler var, bir de tabii uluslararası göç. Bu da barınma ihtiyacını, özellikle kiralık konut talebini inanılmaz boyutlara taşıyor.
Yabancı nüfus konusu da önemli sanırım. Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Evet, çok önemli. Kaynaklar, Esenyurt'un İstanbul'da yabancı uyruklu nüfusun ve özellikle sığınmacıların en yoğun olduğu ilçelerden biri olduğunu söylüyor. Hatta bir kaynakta sığınmacı sayısının üç yüz bin civarında olabileceği iddiası var.
üç yüz bin mi? Nüfusun üçte biri neredeyse.
Eğer doğruysa evet, bu çok ciddi bir rakam ve piyasayı doğrudan etkiliyor tabii. Başta Suriyeliler olmak üzere Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan gelen farklı gruplar var.
Bu durum kiralara nasıl yansıyor?
Özellikle küçük dairelere, yani bir plus bir, iki plus bir gibi daha ekonomik seçenekleri olan talebi patlatıyor. Bu da hem kiraları yukarı çekiyor hem de o bahsettiğimiz amortisman süresini kısaltıyor.
Anladım.
Hatta kaynaklarda şu bilgi de var. Bu yoğunluk nedeniyle bir ara Esenyurt yeni yabancı oturum izni başvurularına kapatılmış. Bu tür idari kararların da piyasayı anlık etkileyebileceğini unutmamak lazım.
Şimdi Esenyurt deyince aklımıza hep o yeni, yüksek katlı binalar geliyor. Özellikle E beş kenarı, metrobüs hattı falan. Ama kaynaklardaki yapı stoku analizi biraz farklı bir resim çiziyor galiba.
Evet, o algı biraz yanıltıcı olabiliyor. Dediğin gibi E beş ve metrobüs civarında dokuz, on dokuz hatta yirmi katı aşan markalı projeler var. Bunlar modern yüzü ama ilginç olan şu, bu binalar toplam stokun sadece yüzde dördüymüş.
Sadece yüzde dört mü?
Evet, sadece yüzde dört. İlçe genelindeki yapıların yüzde doksan beşi betonarme ama asıl büyük kısım, yani stokun yaklaşık yüzde altmışı bin dokuz yüz seksen iki bin arası yapılmış binalar. Yani eski sayılabilecek bir stoktan bahsediyoruz aslında.
Yüzde altmış eski bina oranı. Bu bayağı yüksek. Ve bu bizi direkt şeye getiriyor sanırım.
Aynen öyle. Deprem riskine. Bu yüzde altmışlık eski stok bizi Esenyurt'la ilgili en hassas konuya, deprem riskine getiriyor. Bu tabii tüm İstanbul'un sorunu ama Esenyurt özelinde kaynaklar bazı uyarılarda bulunuyor.
Ne gibi uyarılar var? Zeminle mi ilgili daha çok?
Hem zemin hem bina yaşı. İlçenin zemin yapısı bazı bölgelerde sorunlu, hatta ilçe alanının yaklaşık yüzde yirmisi depremden en çok etkilenecek zeminler üzerinde diyor kaynaklar.
Yüzde yirmisi. Riskli mahalleler hangileri peki? Var mı belirtilen?
Evet, listelenmiş Hürriyet, Necip Fazıl Kısakürek, Fatih, Yunus Emre, İncirtepe gibi mahalleler özellikle riskli zeminlere sahip olarak geçiyor. Ayrıca Güzelyurt, Yeşilkent, Mehmet Akif Ersoy, Akşemseddin gibi mahallelerin bazı kısımları da bu kategoriye giriyor.
Bu durum fiyatları nasıl etkiliyor peki? Bir ayrışma oluyor mu?
Olmaz mı? Kesinlikle oluyor. Yeni yapılmış, yönetmeliğe uygun, zemin etüdü sağlam, belki özel raporları olan projeler e, prim yapıyor. Ama eski ve riskli zemindeki binalarda ciddi bir fiyat baskısı var. Bu da tabii kentsel dönüşüm ihtiyacını çok net ortaya koyuyor.
Yani Esenyurt'ta ev bakarken sadece fiyata, kiraya değil binanın yaşına, zeminine, deprem güvenliğine çok dikkat etmek lazım. Kaynaklar bunu mu söylüyor?
Kesinlikle bu, kaynakların altını en kalın çizgiyle çizdiği nokta. Kısa vadeli getirinin ötesinde can güvenliği ve uzun vadeli yatırımın korunması için bu şart.
Bir diğer önemli konu da ulaşım demiştik. Metrobüsün etkisi büyük olmuş anlaşılan.
Çok büyük metrobüs, Esenyurt'u İstanbul'a bağlayan ana damar oldu diyebiliriz. Kaynaklara göre talebi ve entegrasyonu ciddi arttırmış.
Metrobüse yakınlık fiyatı doğrudan etkiliyor yani.
Net bir şekilde. Hem satışta hem kirada.
Metrobüse yürüme mesafesi ciddi bir avantaj. İnsanlar haklı olarak daha kolay ulaşım istiyor.
Peki gelecek için ne bekleniyor ulaşım konusunda? Metro mesela.
İşte o çok kritik. Gözler şimdi yapımı devam eden Mahmut Bey Esenyurt metro hattında. Yani M yedinin uzatması. Bu hat bittiğinde beklenti büyük.
Ne gibi bir etkisi olur sizce? Ya da kaynaklar ne öngörüyor?
Kaynaklar, İstanbul'daki önceki metro deneyimlerine bakarak istasyon çevrelerinde yüzde yirmi ve üzeri ek bir değer artışı olabileceğini tahmin ediyor.
yüzde yirmi ek artış ciddi bir potansiyel.
Evet, hatta metroya yakın, yani beş yüz metre mesafedeki dairelerin kiralarının da yüzde on beş yirmi beş daha yüksek olabileceği öngörülüyor. Bu, bölgenin gelecekteki potansiyelini gösteren en önemli işaretlerden biri. Tabii projenin ne zaman biteceği ayrı bir konu ama beklenti bu yönde.
Peki tümü bu tabloya bakınca uygun fiyatlar bir yanda, yüksek kira getirisi diğer yanda ama eski stok, deprem riski, ulaşım beklentileri, Esenyurt'ta konuta ulaşmak kolay mı, zor mu? Ne dersiniz?
Şöyle diyelim, hangi açıdan baktığınıza bağlı. Finansal olarak, yani satın alma gücü açısından evet, İstanbul'un geneline göre daha kolay. Metrekare fiyatları daha düşük olduğu için daha ulaşılabilir duruyor.
Kiralama peki?
Kiralama tarafında kiralar çok arttı ama yine de daha merkezi yerlere göre düşük. Fakat bölge halkının gelir düzeyine göre bu kiralar bile yüksek sayılabilir. Bir de fiziksel ulaşım var.
Evet, metrobüs var ama trafik kalabalık.
Aynen, metrobüs büyük kolaylık ama pik saatlerde o yoğunluk, o kalabalık ulaşımı zorlaştırıyor. Metro gelince belki rahatlar ama şimdilik fiziksel ulaşım hala bir mesele. Yani finansal kapı aralık ama fiziksel olarak geçmek bazen yorucu.
Anladım. O zaman toparlayacak olursak, dinleyicimiz için ana çıkarımlar ne olmalı? Esenyurt net bir şekilde kısa amortisman süresi ve yüksek kira getirisiyle öne çıkıyor. Yatırımcı için cazip.
Kesinlikle. Özellikle kira geliri odaklıysa. Düşük giriş maliyeti de bonusu.
Ama madalyonun diğer yüzü var. Deprem riski taşıyan zeminler ve yüzde altmışlara varan eski yapı stoku. Bu çok ciddi bir risk.
Hayati bir risk. Bu yüzden kaynaklar ısrarla diyor ki, eğer Esenyurt düşünüyorsanız yeni, güvenli, etüdü yapılmış projelere bakın.
Ulaşım projeleri, özellikle metro, gelecekte değeri artıracak gibi duruyor.
Evet, potansiyeli yüksek, hem ulaşımı rahatlatacak hem de muhtemelen değerleri daha da artıracak. İşte burada sizin için soru şu, Önceliğiniz ne? Maksimum hızlı kira getirisi mi yoksa uzun vadeli güvenlik, yapı kalitesi mi?
Ya da ikisinin bir dengesi mi? Belki metroya yakın, dönüşüm potansiyeli olan bir yer.
Aynen. Bu tamamen kişisel risk algınıza, hedeflerinize bağlı. Biz verileri, analizleri sunduk, dengeyi kurmak size kalıyor.
Ve bitirirken şöyle bir soru bırakalım size. Esenyurt bu kadar hızlı büyüyor, bu kadar kalabalık, bu kadar dinamik. Peki ilçenin sosyal dokusu, altyapısı, yani okullar, hastaneler, belediye hizmetleri bu hıza, bu yüke ayak uydurabiliyor mu?
Çok önemli bir soru bu.
Daha da önemlisi, o eski yapı stoku ve deprem riski gerçeğiyle yüzleşirken, gelecekteki olası büyük kentsel dönüşümler bugünün risklerini yarının fırsatlarına çevirip Esenyurt'un kimliğini, yaşam kalitesini baştan aşağı değiştirir mi? Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle takip edilmesi gereken bir süreç olacak bu.
Bu detaylı analizde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.